Kardeşler selamünaleyküm. Meal okurken hatim olmadan kalbimde, gönlümde bir mana açıldı. Sizle paylaşmak istedim. Asrımızın en büyük hastalığı malum depresyon, sinir, stres, gam, keder, yez ve bunun tetiklediği daha onlarca psikolojik hastalığın mualliminin yani öğretmenin şeytan olduğu ve bu öğretmenin vesveseleriyle bu kavramları suladığı ve bu hastalıkları telkinleriyle büyüttüğü ve başımıza tasallut ettiğine iman ediyoruz. Peki bütün bunları yaparken de yanımızda olduğu hakikatini de inkar edemiyoruz. Madem ki tüm bu olumsuzluklar şeytanın yanımızda olduğu gerçeğiyle meydana geliyor, o zaman da ondan uzaklaştığımızda tüm bu hastalıklar da şifaya teslim olacaktır. Bu da bu hakikati meydana getiriyor. Peki nasıl uzaklaşacağız bu şeytandan? Kardeşler, insan fiziksel olarak bir yere yaklaştığında aynı anda bulunduğu yerden uzaklaşır. Kur'an'ın ifadesiyle Allah'a firar edin buyuruyor Rabbimiz. Yani Allah'a yaklaşın. Peki Allah'a yaklaşırsak ne olur? Aynı anda şeytandan uzaklaşmış oluruz. Peki bir yere yaklaşırken dünyevi cihette baktığımız zaman bir vasıtaya binmemiz gerekiyor. Peki Allah'a yaklaşırken nasıl bir vasıtayı kullanacağız? Bu da Ankebut suresinin 45. ayeti kerimesinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Benim acizane manama bu açıldı. Estaizu billah. Habibim, sana vahyolunan kitabı güzel güzel oku ve namazı dosdoğru tadil erkan ile kıl. Burası önemli. Çünkü namaz edepsizlikten ve uygunsuzluktan men eder. Allah'ı zikir ise en büyük kulluk vazifesidir. Allah ne yaparsanız bilir. Sadakallahu azim. Kardeşler, Allah'ın vaadi haktır. Ayetin ifadesini hayatımıza geçirirsek, yani bu vasıtaya binersek, Allah'a yaklaşmış, aynı anda şeytandan uzaklaşmış olacağız. Namaz çünkü bütün ahlaksızlıklardan bizi men edecek. Şeytanın ruhi hastalıkların tohumu olarak kullandığı edepsizlik ve ahlaksızlık illetine karşı aşı niteliği taşıyacak. Hastalıklara karşı hasta olmadan önce olduğumuz aşı gibi, namaz aşısı, zikir aşısını uyguladığımız zaman tüm bu edepsizlik tohumlarına karşı da korunmuş olacağız. Aynı anda bu vasıtaya bindiğimiz için Allah'a yaklaşmış ve şeytandan uzaklaşmış olacağız. Şeytandan uzaklaştığımız için de bütün onun telkinleriyle, vesveseleriyle başımıza gelen hastalıklardan kurtulmuş olacağız inşallah. Selam ve dua ile.